Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Oynuyoruz işte aman. Evet, bugün gene kupa kasacağız arkadaşlar. Geçen 100 kupaya kasacaktık, kasamadık. 6 gün 5 saat kalmış kulübün gelmesine. O zaman başlıyoruz. Şöyle bir tık daha sesini açayım. İyiyim böyle. Çok iyi. Ah. Bak işte hep aynı şey. Hep videoda ölüyorum. Niye videoda ölüyorum ben? Sıçayım ben böyle şeyin içine. Pardon, sarı dolar. Ben dediğim gibi videoda konuşamam. Yani konuşamam derken oyun oynarken bak gene öleceğiz. İpne vurma ipne. Aman abi. Dün 2'de kırıyorduk, şimdi 3'te 3'te kırıyoruz ya. Gel sen, gel gel. Bak o buna gelecek. Demiştim. Sen git ona kanka. Tamam ya, bu oyun bizde. Lan niye orası sıkıyorum? Bazen otomatik sıkıyorum. Lan. Şu bombam bir gelse. Hah. Gel gel. Gel bismillah. Tamam, şimdi ben bir şeyler yapacağım ben. Gazın gelmesini bilerek bekledim ama. O zaman arayışı başlayalım. Yok. Oralarda yok. Bismillah. Kolaydı. Evet, aldık.
Evet arkadaşlar, büyük kutu açmıyormuşuz. Hayır. Arkadaşlar bu videoda görev de yapmış olalım. Hadi görev yapalım. Şöyle. Kimin görevi varmış bak. Aa, 100.000 iyileş diyor. Savaş Poco kazan. Tamam. İkisine bak. Şu ve yani Poco'nun göreviyle savaş topu görevini yapalım. Çünkü bildiğiniz gibi Poco <laughs> can basıyor kendine ve arkadaşlarına. O yüzden saat 12'ye öğle arası çekiyorum videoyu. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı gerçekten unutmayın. Abone olmanız lazım. <laughs> Dermişim. Ya abone olun. Ben de gerçek YouTuber olmak istiyorum ya. Ağlatıyorsunuz beni ama. Erkek adam ağlar oğlum, deli misiniz lan, ne ağlamak ya, ağlamıyordum. At lan golü. Efsanevi Gem I make gol attı. You're a ball. Ah. Yürü git lan buradan. Öleceğim belliydi. Of ya. Ana, ha, ha. Basamadım canım. Harbiden atın şu, ay, alın şu adamı. İbne. Niye dalga geçiyorsun lan? Söverdim sana da neyse, videodayız. Neyse arkadaşlar, sövmüyorum bak, çocuk şanslı günündesin ha. Ben topu alıyorum götürüyorum keke. Ben de o top. Hoppa. Çılgın Ninja 01. Arkadaşlar bu arada beni oyundan ekleyebilirsiniz. Beraber oynayabiliriz. Arkadaşlar şu an kötü oynadığıma bakmayın. Lan. Elim koyamıyorum. Ses gitmiyordu. Yani elim koyarsam hoparlöre gidiyor elim. O zaman da size ses gelmiyordur. O yüzden.
Bakın şimdi arkadaşlar. Benim gözüm. Arkadaşlar bunu kaşın, özür dilerim. Ay oyuna daldık. Ay burun kaşımaya daldık yani. Oynasanıza lan. Oynamıyorlar ya. Biz bu oyunu rahat kaybettik. Ya David senin ağzına sıçayım değil. Tutacağım kendimi. Bir Ali oynuyor. O da zaten oynadığı kadar. Onu hadi lan bir geri dönmez miyiz be? Dönmez miyiz lan bu oyundan? Değil senin de. Salıyorum ben maçı ya. Kaybedeceğiz zaten. Ya bırakın atsınlar işte ya. David bir şey yaptığında yok, şimdi oynamaya başlıyor adam ya. Maçın sonuna diyor doğru niye oynuyorsun bari? Önceden oynamaya başla. At, at topu, koş topu, at topu, at topu, at topu, koş topu, at topu. David sen önden gideceksin, sen cezalısın. Arkadaşlar bir dakika, kulağım kaşındı. Allah şu topu. Lan Ali nereye gidiyor? Olsun, bir tane görevi yaptık. Oyun niye kasıyor lan? Heh. Vıcı, vıcı, vıcı. Kulağım kaşınıyor. Ay. Tavuk arası ekmek.
Atıyor muyuz golü? Attık golü. Su. 7K. Su. Ekin Mukaka. Ekin Mokoko. Gol attı Ekin Mokoko. Evet, 10 dakika oldu. Aa, lan kamera gitti. Geri geldim.
Let's get this party started.
Lan niye açtım ben bunu? Lan. Kapat şunu. Vah. Hak. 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 Ananı ellerinden öpeyim. Hayır. Şarjı az kalmış. Arkadaşlar. Şarjı sokmalıyım. Lan. Bir dakika. Ayağa kalktım. Hemen şunu şarja sokacağım. Lan girmiyor. Ay. Bağlantı niye kesildi lan? Allah Allah ya. Videonun içinde olanlara bak arkadaşlar. Kamerayı döndürdüm, özür dilerim, yapmak zorundayım. İyi bari yenmişiz. Tamam, bunu yaptık. Arkadaşlar geçen şunu açtım ben 13'tekine. 38 yazdı. 38 altın geldi. 35'in altına gelseydi arkadaşlar karakter çıkacaktı. Ama çıkmadı işte. Evet arkadaşlar, bu video da böyle olsun. Hem kupa kastık hem büyük kutu falan da açtık. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Her zamanki gibi bir Brawl Stars video bitişinde bunu yapmam lazım.
Tamam. Bu ne lan? Aa. Güzelmiş. Görüşürüz arkadaşlar.